Umarım hepiniz iyisinizdir ve trade'leriniz iyi geçiyordur. Bugün sizlerle konuşacağım konu neden Forex borsasını çok seviyorum. Sebebi şu. Birincisi, Forex borsasında hiçbir zaman müşteri aramak zorunda değilim. Birkaç saniye önce aldığım veya bir dakika önce aldığım, atıyorum altını bir dakika sonra daha pahalıya direkt satabiliyorum. Ya şöyle bir şey var mı? Bak, dünyanın en iyi işi belki de Forex'tir. Neden? Müşteri olmadan sürekli ben bir şey satabiliyorum. Öyle bir şey var mı? İyi dinle. Bak şimdi bir şey aldım, fark etmez ve biraz kâra geçince satabiliyorum ve saniyeler içerisinde satabiliyorum. Sen saniyeler içinde bir müşteri bulman mümkün mü? Hangi iş olursa olsun ilk başta ticaret yapıyorsan, tüccarlıktır işte, tüccarsan veya vesairesen ilk başta müşteri en önemli şeydir, değil mi? Ama Forex borsasında müşteriye ihtiyaç yok. Neden? Çünkü sattığımız şeyi direkt zaten müşteri olmuyor. Direkt markete geri satıyorsun. Yani marketten alıp markete daha pahalıya direkt satabiliyorsun. Bu büyük bir ayrıcalıktır. Çünkü müşteri gerekmiyor. Her saniye, her daim alıcınız hazır. Böyle bir piyasadasınız. İki, kaldıraç sistemi. Ne koyarsanız 100 katı arkadaşlar. Düşünün ya, 1 dolarınız 100 dolar, değil mi? İnanılmaz bir şey. Finansal açıdan fazla parası olmayanlar için ideal fırsat. Ne diyorum ben her videoda? Forex diğer borsalara nazaran Forex'e zengin olması da fakirleşmesi de çok daha kolaydır. Kaldıraç sistemi yüzünden ve çok iyi çalışır. Yani diğer bazı borsalardaki gibi değil, en iyi kaldıraç sistemi kesinlikle Forex'tedir. Eğer çok yavaş bir yatırımcıysanız, yani ben böyle çok hayatımda inişler çıkışlar falan filan olmuyorsanız Forex borsası size önermem. Forex ilginç bir yerdir. Birçok zenginin olduğu, gerçekten zengin, yani dediğim gibi 10 evi olan kendini zengin zannediyor ama gerçek zenginlerden bahsediyorum. Onlar Forex'tedir. Onun haricinde güvenilir olmasıdır. Yani neden güvenilirdir? Forex'in arkasında dünya para pariteleri vardır. Yani mesela Avrupa'nın para birimi Euro, değil mi? Amerika'nın para birimi USD, dolar, değil mi? Bunlar var. Yani arkasında benim birçok videomda olduğu gibi şu coin, bu coin, ok coin falan filan yok. Yani elle tutulabilir, gözle <laughs> görünebilir, gidip seyahat edilebilir. Bir arkasında koskocaman devlet var. Bu sebepten dolayı yatırımlarınız çok çok güvende olacaktır. Burada bir parantez açmak istiyorum. Aracı kurumlardan bahsetmiyorum ben. Forex normalde, Forex başka bir şeydir, aracı kurum başka bir şeydir. Sizi aracı kurumlar dolandırmıştır, bir şeyler yapmıştır.
Paranızı kaybetmenize sebep olmuştur ki bunu çok fazla duyuyorum. Bu Forex'i bağlamaz. Forex normalde bu tür aracı firmalara yani güvenmez bile, öyle söyleyeyim. Forex kesinlikle güvenilirdir. Orada da şüpheniz olmasın diyorum. Şimdi Forex'te yalnız dikkat edilmesi gereken şeylerden bir tanesi de zengin olunabildiği kadar da fakir de olunabiliyor arkadaşlar. Burası çok önemli. Yani bazı kişilere özenip yatırımlarınızı, evinizi, arabanızı, paranızı kesinlikle bu işe bilmeden yatırmayın. Çok pişman olursunuz. Hepsini kaybedersiniz. Forex uzmanlık ister. Forex demek bir vahşi yaşammış gibi düşünün yani. Sürekli de örneklerimi hani veriyorum. Vermediğim <laughs> ne bileyim okyanustan vermiş. Bunun gibi düşünün. Yani çok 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 sizin tanıdığınız piyasalara benzemez. Normal borsadan çok daha zordur. Yani bir borsacı eskiden normal Wall Street'te veya bilmem nerede veya işte menkul kıymetler borsasında hisse alıp satan kendi borsacı falan der. Traderlık birazcık daha fazla trade etmekten gelir. Ama biz ona da borsacı diyoruz. Çünkü Türkçesi sanırım bu şekilde oturdu. Yanlışsam düzeltebilirsiniz. Trader olmak, yani şöyle söyleyeyim, gerçek anlamlarıyla söyleyecek olsak trader olmak borsacı olmaktan çok daha zordur. Hisse senedini borsacı alır, bekletir falan filan ama trader olmak bu kadar kolay değildir. Hele hele day trader etmek çok daha zordur. Çünkü normal borsacı olmak, örnek verelim, bir tane sandalla yavaş yavaş böyle ada sahillerinde <laughs> bekliyorum dercesine yürüyüp gitmek. Yani zaman geçer, yavaş yavaş gider falan, inişler olur, dalga çıkar veya dalga indirir falan. Trade etmek, yani trader olmayı da şuna benzeterim. Florida'da surf yapmaya benzer ya da Miami sahilinde surf yapmaya benzer ve çok <laughs> zordur. Arasındaki farkı bu şekilde anlatabiliriz. Tabii ki de surf yapması hem adrenalin bakımından daha fazla olur hem de kazanç yönünden tabii ki de daha fazla olacaktır. Bu day trade, day'deki yani günlük fırsatları kullanırız biz. Yani day trader demek tam olarak bir günde kapatıp açması da demek değil. Day yani birkaç gün de olur. Yani hafif swing trade'e de kaçar. Sıkıntı yok. O da day trading. Yani burada bizim haftayı fazla geçirmeden ettiğimiz trade'lerdir. Ben arada sırada swing trade ediyorum. Bakıyorum çok iyi bir potansiyel var. Kullanıyorum. Yani dediğim gibi benim stratejilerim böyle bir kurallarım keskin olabilir ama stratejilerim açıktır ve sürekli yenilerim arkadaşlar. Çünkü Forex'te adapte olabilen kişi yürür gider. Anlatabildim mi? İlk başta mesela ben zaten kazanan bir trader olduğumu benim kanaldakiler veya izleyenler akontlarımdan falan filan birkaç şey göstermişimdir. Bilecek ya, pip gösterdiğim piplerden anlayabilirsiniz. Pip hesabı yapabilen ki Yapabilin. Eğer bunu da yapamıyorsanız bana söyleyin, yeni bir video çekeyim. Pip hesabı, yani pipleri göstereyim. 100 pip, 200 pip, 300 pip, 50 pip, 40 pip, bunlardan bahsediyorum. Yani bunun lot olarak yüksek lot açıyorum. Volume trade yapıyorum. Yani oradan ne kadar aldığımı siz aşağı yukarı hesaplayabilirsiniz zaten diye düşünüyorum. Eğer çok acemi ya da çok yeni bir trader değilsin. Acemi birazcık kötü oluyor bir hangi şeyde olursa olsun. Biz Türkler acemi lafını hiç sevmeyiz. Kızarız yani. O sebepten de onu geri alıyorum. Dediğim gibi yeni başlayanlar diyelim. Surf yapmak ve kayıkla ilerlemek. Onu senin gerekiyor. Eğer çok büyük bir sermayen varsa borsa da avantajlıdır. Neden avantajlıdır? Bir kere bu kadar zor değildir Forex borsası kadar. İkincisi zaten yüksek bir kapitalin olduğu için kaldıraç işlemlere de gerek duymazsın. Ama dediğim gibi fakir isen, ben bunu bak vurguluyorum. Fakirsin. Eğer fakir isen şu an fakirsin. Bu gelecekte öyle olacaksın diye bir şey yok. Bundan bir kere kendine haz çıkarmalısın. Şu an fakirsin. Gelecekte böyle olup olmaması senin elinde. Bu sebepten dolayı Forex mi normal borsa mı, bunun da kararını sen vereceksin ve bundan sonraki vereceğin karar senin tüm hayatını, tüm her şeyini yakından kesinlikle ilgilendirecek ve bu olmazsa olmaz bir şey. Aracı kurumlardaki mevzuya dönecek olursak dediğim gibi bunlara çok fazla, yani güvenilir aracı firmalar ayrıdır, güvenilmez ayrıdır. Şimdi buradan hiçbirini söylemeye gerek yok. Siz bunu bulmalısınız ve ona göre kendiniz karar vermelisiniz. Ben pek aracı firma kullanmıyorum. Bunları internetten de, aracı firma dediğim tabii ki de var ama bu telefon işlerini ben çoktan bıraktım. İnternet denilen bir şey var. Artık internet çağı biliyorsunuz. Öneririm arkadaşlar güvenilir sitelerden kendinize hesap açmanızı ve ben şimdiye kadar açıkçası hiçbir meblağı çekememe gibi bir problem görmedim. Hatta diğer bizim Türkiye'de bulunan aracı firmalarından çok daha iyi müşteri hizmetleri var. Maalesef bunu da söylemek zorundayım. Türküz ama Türklerin aracı firmaları bir tık sanki bizi zarar etmemizi istiyormuş gibi diye düşünüyorum. Bugünlük benden bu kadar. Ben kaçar. Kendine iyi bak.